Sayın kursiyerler, 80. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde medya ile ilgili kelimeleri, İngilizce kelimeleri öğreneceğiz. Evet, ilk olarak media questionnaire, medya anketi diye bir anketimiz var. Burada önemli kelimeleri öğreneceğiz. Evet, ilk soruya bakalım. What do you watch on TV veya on the internet? Televizyonda veya internette ne seyrediyorsunuz? The news, haberleri. Crime drama. Bu arkadaşlar polisiye dramı, bir suçun başından sonuna anlatan, dramatize eden bir televizyon programı. Türkiye'de pek yok ama Amerika ve İngiltere'de çok yaygın bu. Films, filmler. Nothing, hiçbir şey. Why do people read a newspaper or look at the news online? Neden insanlar gazete okur veya internette haberlere bakarlar? To find out what has happened, ne olduğunu, ülkede veya dünyada ne olduğunu öğrenmek için. Find out, öğrenmek. What has happened, meydana gelmek. Because it has interesting articles, çünkü ilginç makaleler vardır, yazılar vardır. For the sports results, spor bölümü için, maçların sonuçları için de diyebiliriz. For the business news, işte şirket haberleri için. What do you listen to on the radio? Radyoda ne dinlersiniz? The news, haberleri. Music programs, müzik programlarını. Something else, başka bir şey. Nothing, hiçbir şey. Do you believe what you read or hear in the news? Haberlerde okuduğunuz veya duyduğunuz şeylere inanır mısınız? Yes, all of it. Evet, hepsine. Most of it, çoğuna. Some of it, birazına. No, none of it. Hiçbirine inanmam. Evet, sağa geçelim. The news arkadaşlar, haberler demektir. Ama bu kelimenin tekili de çoğulu da news'tur arkadaşlar İngilizce'de. North, East, West ve South kelimelerinden oluşturulmuştur, ilk harflerinden. Haber demektir. Bu şekilde kullanılır arkadaşlar. Crime drama, polis hikayesi, polisiye diyelim, polisiye dizisi televizyonda.
Newspaper, gazete, The Times, The Washington Post gibi paper da denir arkadaşlar. Find out, öğrenmek. Happen, meydana gelmek. We don't know what will happen tomorrow. Yarın ne olacağını bilmiyoruz. Article, yazı, köşe yazısı veya makale. On TV, on the radio, televizyonda, radyoda ama in the newspaper, gazetede derken in kullanıyoruz. Program, program, televizyon programı, radyo programı, haberler, komedi programı. Believe, inanmak. All of something, bir şeye %100 inanmak. Most %80, some %30-50, none 0. Evet, watch, see, listen, hear. Arkadaşlar, televizyon seyrederken we watch TV diyoruz ama bir program veya film seyrederken watch da diyebiliriz, see de diyebiliriz. İkisi de olur. Yine aynı şekilde we listen to the radio. Radyo dinliyoruz ama radyoda bir program dinlerken hear da diyebiliriz. We hear a program veya listen to a program da diyebiliriz. Yani genel olarak televizyon seyretmek watch TV, radyo dinlemek listen to the radio ama bir program veya film izlersek televizyondan watch veya see olabilir. Radyoda bir şey dinlerken ise listen to veya hear olabilir. Evet, şimdi doğru cevabı işaretleyin diyor. Çizgi arkadaşlar bir şeye gerek yok demektir. Evet, örnekte olduğu gibi see the film, filmi seyretmek, film seyretmek. Read an article. Evet, doğru cevap in the paper olacak. Gazetede köşe yazısı okumak veya bir makale okumak. Let's listen to the news olur. News'un önünde her zaman the vardır arkadaşlar. Haberleri dinleyelim. Watch a program on TV. Televizyonda bir program izlemek. Find out what has happened. Ne olduğunu öğrenmek. I heard it on the radio. Radyoda duydum. See the program on TV. Programı televizyonda program seyredersiniz. Did you hear the sports results? Maç sonuçlarını dinledin mi?
Hear'dan sonra bir şey gelmez arkadaşlar. Aa, pardon, onu yanlış şeyi seçmişim ya. Şu. Çizgiyi seçecektik. I heard all of it. Of var. I bought a newspaper. Bir gazete aldım. I watched most of it. Çoğunu seyrettim. There's a new crime drama. Evet, news drama diye bir şey olmaz. Çünkü drama canlandırmak demek arkadaşlar. Evet, polisiye, yeni bir polisiye drama var televizyonda. Evet, şimdi diyalogları tamamlayalım. I always read a paper at the weekend. Hafta sonları her zaman gazete okurum. Bir gazete okurum. But do you read all of it? Ama hepsini okur musun? Yani gazetenin hepsini. Did you watch TV last night? Dün akşam televizyon seyrettin mi? Yes. I saw a program about dogs. Köpekler hakkında bir program seyrettim. I read the story. Ben hikayeyi okudum. But I don't believe it's true. Doğru olduğuna inanmıyorum. No, none of it is true. Evet, hiçbir bilgi doğru değil. It's completely false. Tamamen yanlış hikaye. Have you heard the news? Haberleri duydun mu? Dinledin mi? No. What's happened? Ne olmuş? Did you listen to the radio this morning? Bu sabah radyoyu dinledin mi? Yes. I heard the 8 o'clock news. Sabah 8 haberlerini dinledim. What's in the paper this morning? Gazetede bu sabah ne var? I don't know. Bilmiyorum. I never buy one. Ben hiç gazete almam. What did you watch on TV? Televizyonda ne seyrettin? A new crime drama. Yeni bir polisiye drama seyrettim. It was good. Güzeldi, iyiydi. What did you listen to? Ne dinledin? Oh, nothing interesting. Önemli bir şey değil. İlginç bir şey değil. Did you see anything on Saturday? Cumartesi günü herhangi bir şey seyrettin mi? Yeah, a program About climate change. İklim değişikliği hakkında bir program seyrettim. Evet, şimdi medya kelimeleri var arkadaşlar. Media. Evet, her şeyden önce media arkadaşlar. Media, medium kelimesinden geliyor Latince. Araç demektir. Kitle iletişim araçları zaten medyanın uzun açılımı. Evet, bakalım. The media often write about famous people. Medya sık sık ünlü kişiler hakkında yazılar yazar. Medyanın anlamı televizyon, radyo, gazeteler, dergiler ve internet. Hepsini kapsıyor arkadaşlar. Magazine, dergi demektir. Do you read women's magazines? Kadın dergileri okur musun? Evet, dergi derken aylık veya haftalık aldığımız yayınlar. Time gibi, National Geographic gibi. Opinion, düşünce demektir. What's your opinion of this story? Bu hikaye hakkındaki düşüncen nedir? Report, haber bildirmek. Journalists report the news from all over the world. Gazeteciler bütün dünyadan haberleri bildirir. The person is a reporter, journalist. Kişi olduğu zaman da arkadaşlar reporter veya journalist diyorlar. Journalist gazeteci, reporter muhabir. Mesela Londra muhabiri, Washington muhabiri gibi. Yani oradan haberleri bildiren kişi. Event, olay. The Olympic Games is a very big event. Olimpik oyunlar çok önemli bir olaydır. Die, ölmek. Nobody died in the accident. Kazada hiç kimse ölmedi. War, savaş. The two countries were at war for 10 years. İki ülke 10 yıldan beri savaştalar. Evet, when a war ends, there is peace. Savaş sona erince barış vardır. Barış peace demektir. Disaster, felaket. The tsunami was a terrible disaster. Tsunami berbat bir felaketti. Celebrity, ünlü. Celebrities, ünlü kişiler, ünlüler. There were a lot of celebrities at the first night of the film. Filmin gala gecesinde çok sayıda ünlü vardı.
Advertisement, daha önce bu kelimeyi görmüştük. Reklam demektir. Kısacası advert veya ad de denir arkadaşlar. There are too many adverts on TV and in the papers. Televizyonda ve gazetelerde çok fazla reklam var. Evet. Gene iki cümle verilmiş. Bunlar aynı şey mi yoksa farklı şeyler mi diye soruyor. What do the media say about him? Medya onun hakkında neler söylüyor? What does the newspaper say about him? Arkadaşlar, gazete, biri medya, biri gazete. Gazete medyanın sadece bir parçası. İşte ne dedik? Televizyon var, radyo var, dergiler var, internet var dedik. Different. There is peace between the two groups. İki grup arasında barış var. There is war between the two groups. İki grup arasında savaş var. Different. What's your opinion of the news? Haberler hakkındaki düşüncen nedir? What do you think of the news? Haberler hakkında ne düşünüyorsun? Aynı şeyler. It was a great event. Harika bir olaydı. It was a great advertisement. Güzel bir reklamdı diyor. İkisi farklı şeyler. I read a magazine article. I read a newspaper article. Bir dergide bir makale okudum. Bir de gazete makalesi okudum. İkisi de farklı şeyler. He is reporting from Seoul. He is a journalist working in Seoul. O Seul muhabiri. O Seul'de çalışan bir gazeteci. Aynı şeyler. Same. Pardon. Hop. Same. I saw it in an ad. Onu bir reklamda gördüm. I saw it in an advertisement. Aynı şey. Same. She's a TV celebrity. She's on TV a lot. O bir televizyon ünlüsü. Televizyonda çok çıkıyor. Doğru. İkisi de same. Where did he live? O nerede yaşadı? Where did he die? O nerede öldü? Farklı. She's a good reporter. O iyi bir muhabir. She's a good journalist. O iyi bir gazeteci. Aynı şey. Same. Evet, şimdi de kelimelerle dolduralım. The media is TV, radio, newspapers, magazines diyeceğiz. Magazines, dergiler and the internet. Medya, televizyon, radyo, gazeteler, dergiler ve interneti kapsar diyelim. The media Report, sunar, important news from around the world. Dünyadan, bütün dünyadan önemli haberler sunar. For example, örneğin disasters, felaketler, like the Asian tsunami, mesela Asya tsunamisi gibi, or veya wars, savaşları, between different countries, farklı ülkeler arasındaki savaşları sunar. As well as reporting the news, haberleri sunmasına ek olarak, ayrıca diyelim, the media give their opinion, kendi düşüncelerini de verir. Dünyadaki olaylar hakkındaki düşüncelerini de sunar. And of course, they, yani medya, also like to write about celebrities. Aynı zamanda tabii ki Taylor Swift ve Usain Bolt gibi ve diğerleri gibi ünlü kişiler hakkında da yazılar yazmayı sever diyoruz. Ve medya ile ilgili bu dersimiz de burada sona eriyor arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.